Haftaya düğün mü? Ne diyorsun ya?
Evet. Kızım evleniyor.
Ay ne güzel. E tamam, hep rezil şeyler olmuyor demek ki. Kızının mürvetini göreceksin Azem işte, ne güzel.
Vallahi onu ben göremeyeceğim galiba.
Niye ki?
Çünkü ben düğüne davetli değilim.
Ama görüştünüz.
Görüşmedik ya da sadece görüştük. Konuşamadık. Kaçtı benden.
O da mı şey yapıyor yani?
Evet. O da şey yapıyor.
Beni tanıdığın güne lanet ediyorsun değil mi? Bunca derdin arasında.
Bunu daha önce de söylemiştin sanki.
Bilmiyorum ama inşallah söylemişimdir. Böyleyim işte ben. Tanıdığım herkesin başının belasıyım. Babam da öyle derdi, annem de, mahalleli de. Bir hastalık gibiyim. Dilber diye bir hastalık. Kimi tanısam ona bulaştırıyorum. Hah bak, şimdi Yıldız'ın başını yaktım.
O konuda birbirimize çok benziyoruz demek. Azem diye de bir hastalık var. Ayrıca başına gelenlerin hiçbirinin suçu senin değil.
Suçum değilse kaderim.
Heh. Gene kader. Sığınacak başka kelimemiz yok zaten.
Senin de değil. Bunların hiçbiri senin suçun değil.
Öyle mi dersin?
Tabii ki öyle. Ayrıca ne demek beni düğüne davet etmediler? Bu senin düğünün. Bu senin kızın. Sen milleti düğüne davet edeceksin. Hem nerede görülmüş gelinin babasına davetiye gönderildiği? O düğüne muhakkak gitmen lazım. Kamuran abi arıyor.
Azem, hemen içeri gelseniz iyi olur. Gelin gelin.
Ne oldu?
Güvenlik kameralarına yansıyan olayda şahsın vurulma anı da görülebiliyor. Olayın bir aile içi anlaşmazlıktan kaynaklandığı belirtiliyor. Bu olay bir türlü çözülemeyen kadına şiddet probleminin son örneği olarak kayıtlara geçti. Polis olayın faillerini arıyor. Evet, küresel ısınmanın etkileri her geçen gün artarken
Davul arıyor.
Kamuran abi arıyor. Kızlar gruptan arıyor.
Kapatın çocuklar telefonları hepiniz. Takibe alınmıştır onlar şimdi.
Dilber'in cesedini görmeden bize rahat yok.
Şahin. Şahin. Konuşuyor, seni soruyor.
Buyur, buyur abi. Onu çok sözümüz var.
Ne yapalım, teslim mi olalım? Telefonlarımızı açmayacak mıyız artık? Ben halamı arayabilseydim keşke.
Yıldız başlatma artık halandan. Pardon. Da her halasını katıyor da affedersiniz.
Aslında tabii en doğrusu teslim olmak. Ama peşinizdeki adamların sizi bulması kolaylaşır. Bilemedim.
Evet, bir süre ortadan kaybolmanız en iyisi.
Nereye gideceğiz mesela?
Sonra ne olacak peki?
Şimdi şimdiyi çözelim, sonra da sonrayı çözeriz diye düşünüyorum Zerreciğim.
Dükkanı ne yapacağız? Kamuran abi de bizim peşimize düşecek.
Kapanın elinde kalacağız yani.
Avukatla konuşayım mı ben bir?
Ah benim güzel hocam, ah güzel hocam, hala ne güzel inanıyorsun avukattır, hukuktur. Olmuyor işte güzel ablam, olmuyor, görmüyor musun?
Hep televizyona çıkmak istemişimdir. Ama bu şekilde değil yani.
Ne bekliyordun ki? Bizim gibileri ya sabah programlarına çıkar ya da böyle haberlere. Yanlış mıyım?
Arıyorum ben. Arayacağım. Tamam.
Alo Sibel Hanım.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizde durumlar biraz karıştı da. Onun için aradım sizi. Ayça.
Ne oldu, bir şey mi oldu Ayça'ya?
Hayır hayır, bir şey olmadı. Biz ona konumuzla ilgili bir şey söyleyemedik. O da aniden gidişinize anlam veremedi tabii.
Ben de isterdim doğru düzgün vedalaşmayı ama...
Şu anda sınava girmeyi reddediyor.
Nasıl yani? O kadar süre boşuna mı çalıştık? Ne demek o?
Evet, aynı şeyleri söyledik biz de fakat... İlla hocamı göreceğim. Hocamı göremezsem sınava girmeyeceğim diyor yani.
Ama sınav yarın sabah değil mi?
Evet. Evet ve acaba yarın gelip sınava girmesine yardımcı olabilir misiniz diye soralım diye düşündü Piraye Hanım. Onun için aradım ben sizi.